Çok ses geliyor. Arkada çok iyi bir arkadaş var. İsmi Gaymen. Selam de Gaymen.
Sesli. Bir dakika dur.
Sağır diyor sana.
Şimdi sen kullanmadın gitten. Tamam.
Sağır ediyorum.
Buradaki ses nasıl?
İyi iyi. Gel gel hadi. Gidiyoruz. Neredesin? Gaymen neredesin?
Dur, Arif dur, ne yapıyorsun? Ben mi çok bağırıyorum yoksa ses mi geliyor?
Ses çok geliyor. Gel hadi Gaymen. Alo gel.
Şu anda nasıl?
Tamam Eymen hadi sus gel.
Tamam dur.
Lan hadi.
Neredesin?
Gel şu rokete binelim. O benim roketim değil. Bir adamın roketi.
Nerede?
Burada. Sen iyice kör olmuşsun ha.
Dur ben bir
Lan büyük rokete bineceğim. Büyük rokete.
birazdan. Video başladı mı?
Bu çoktan başladı.
Merhaba millet, hoş geldiniz.
Eymen bana oynayacağım.
Ve sonra 2 dakika benim işim var da hemen gelip gidiyorum.
Bekle bekle Zico var. Akvagı. Eymen gel.
Kızılcıklar oldu.
Eymen. Büyük rokete gel Eymen. Gaymen.
Neredesin?
Büyük roketin oradayım.
Kalkıyor mu?
Büyük roketin oradayım.
Dur ben bir tane pet satın alıp hemen geliyorum.
Eymen gel ben sana bedava elmas göstereyim.
Eymen bana
Eymen gel. Sana bedava elmas göstereceğim.
Tamam.
Lan kör Eymen.
Eymen peki.
Gel.
Neredesin?
Gel ben buyum. Beni takip et. Sana bedava elmas vereceğim.
Tamam, korktum. Tamam.
Eymen aşağıya kaydır. Sonra da o velete tıkla.
Ne?
Aşağı aşağı kaydır sonra o yaratığa tıkla.
Daha var mı? Bir tane mi var?
Sadece bu var. Onu tıkla para veriyor.
Aa, 250 tane verdi.
Hadi al bir şeyler.
Ben hepsiyle bunlardan alacağım.
Eymen gel. Gel adamın roketine binek. Belki bizi götürür.
Elmasla başka ne vermiyor?
Eymen Pro var. Eymen gel.
Dur be.
Pro var pro pro.
Ya dur ben bir pet satın alacağım.
Eymen bana.
Ya tamam sen al. Sen sonra tamam mı?
Kaç tane pet satın alayım?
İki tane.
Ben iki tane satın alacağım. 50 tane param hediye düştü.
Tamam hadi gel. Şu roketin yanına gidelim.
Ben
Gel. Büyük roketin yanında dur.
Yok kanka, ben uzaya gidip geliyorum hemen.
La gidemeyeceksin.
1500'üm var benim.
Benim de 427'm var. Ona gideceğim. Şeye gidiyorum. Bay bay.
Şu roketim çok güzel de.
Yakışıklı roketine geliyorum.
Kendisi çok kaliteli. Benim roketim çok kaliteli de kendisini Amerika'dan getirttim de özel.
<laughs>
Bombili bombili bili bom bom. Bombili bombili bili bom bom. Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs> Çok güzel şeyler yapıyorum sana. Hadi hadi.
Orada ne güzel de uçuyorsun.
Hadi gel buraya.
Uçmayı
Hadi. Hayır. Evet. Bombili bombili bili bom bom. Lan ne zaman bitecek bu roket? Benim roket nerede?
daha 1500 var.
Bak benim roket de uçuyor. Ey ben karşıya bak. Benim roket de uçuyor. Benim roket durdu.
<laughs> Roket mi?
Benim roket. <laughs> Oğlum 940.
Gitti mi? Uçurdun mu beni?
Oğlum nereden aldın lan bu kadar yakıtı?
Yani oyuna başlamadan önce benim 700 tane yakıtım varmış.
Tamam biz beraber gidiyoruz o zaman. Sonsuzluğa. Hadi şu arı.
Kanka ben 2 dakika tuvalete gidip geliyorum.
Lan gitme. Eymen kaç kaldı yakıt?
Daha 1500 bin, ben geliyorum hemen 2 dakika.
Tamam. Arkadaşlar Eymen'i. Tamam tamam. Özür dilerim. Lag çok yapıyor ya. Eymen laglıyor. Arı şeyine de geliyoruz. Lan Eymen! Hayır! Oha! Ya şeye git ya.
Ne oldu?
Beni attı ya. Ben düştüm.
Kim attı?
Oyun. Ben parkur yapıyorum.
Benim hala 800 tane yakıtım var.
Tamam sen git. Umurumda değil.
Ama bu da çok yavaş ya.
Eymen atsan.
Sıçtıklarımın.
Eymen nerede?
Sıçtıklarımın içine bak. Bu roket ne kadar yavaşmış. Bir de ben bunu Amerika'dan özel getirttim 10 bin dolara.
O çok bir şey.
Zavallı beyinli Eymen.
4000 param var işte bu. İşte, video başladım, ona göre konuşacağım.
Çoktan başladı ve oğlum video bitti. Bitmedi bile. Devam ediyor hala.
Neden hiç konuşmuyoruz?
Bilmem. Tamam, ben gidiyorum evime. Bir şeyler satın alacağım.
Bilmem.
Ben roketimi güçlendirdim.
Bilmem, bir yorumlara yazsınlar.
Roket köpek dükkanına gideceğim. Bir köpek alacağım.
Benim petlerim yakıyor oğlum.
Bir tane köpek alalım.
Köpek yok ki oyunda.
Ya hayır, köpek
Bundan sonra tren oyunu oynarız. Tren oyunu da çok güzel.
Tamam. Tamam. Oyunda ama pro olmadım.
Sen tren oyunu biliyor musun?
Ben biliyorum.
Sen biliyor musun Emir tren oyununu?
Yok.
Ben biliyorum.
Aa, ben Emir'e soruyorum. Gösteririm sana birazdan.
Tamam.
80 bin kilometre için tren.
Hı hı.
Oyunu oyna. Oyun çok güzel.
Tamam Eymen, hadi gidiyoruz.
Tamam dur bir. Ben şu yerde ben bunları ödülleri topluyorum.
Oğlum sen bu oyunu daha önceden oynamışsın ki. Eymen sen bu oyunu daha önceden oynamışsın. Ben sana oynatmışım daha önceden bu oyunu. Her şeyin var.
Her şeyim derken
Evet oğlum, bütün her şeyin var. Sen bu oyunu daha önceden oynamışsın.
çok mu oynamışım?
Bayağı oğlum pro şeyleri var sende.
Ne var mesela, roket falan mı?
Yok. Bir sürü aksesuar. Eymen sen bitti mi roketin?
Bura bitti. Çoktan bitti bile.
Tamam, neredesin?
Ben şu anda arılı yerdeyim. Hadi git bir tane şarj getir. Git annenin kullandığı şarjı getir. Bir dakika, ben şarj alıp geliyorum hemen.
Tamam.
Tamam tamam.
Hmm. Alo dışarıda alsana sen. Hayır.
Bileyim.
Al geldim.
Ben birazcık uyuyayım.
Bırak ara sen bilmiyorsun bu oyunu.
Hayır biliyor.
Hayır hayır sen düşersin burada. Çekilsen. Ben çekil bakayım. Seninle çok iyi oynamıyordum. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gamir'le birlikte Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, o bir Gaymen. Unutmayın.
Kanalın adı, senin kanalının adı ne?
Kavgacı Siyah Melon.
Sana abone, senin kaç tane abonen var?
Benim mi? Bilmiyorum.
Aha.
400 kaç bilmiyorum. Oğlum senin kırmızı robotun var lan.
400 bin mi?
Sende bir kırmızı robot var.
Aa ben de diyorum. Ana ben bu oyunu çok oynamışım.
Evet.
Ana yoksa bir dakika. Işınlanmak pet. Uf 2500 yakıt çok iyi. Ben bir roketime bir bakacağım, hangi roket? Benim eskiden mavi bir tane roketim vardı, hatırlıyor musun senin de?
Evet. Ben uçuyorum şu an valla.
Hı hı. Ben kendime roket arıyorum.
Benim çok yakıtım var.
Kaç? Kendime ben binlik bir tane roket arayayım. Zenginim, benim param var. Tabii senin gibi fakirlerle oynayamam.
Ya bir sus oğlum ya. Seni hemen geçiyorum. Unuttun mu?
Ha?
Unuttun mu seni nasıl hemen geçiyorum?
Benim bir sürü petim var oğlum.
Benim de var. 3 tane.
Bana ne oğlum. Kendime ben parayı ayırdım.
O mis gibi param.
Petleri.
Şu an bana mis gibi paralar gelecek. Paralar paralar bozulmasın aralar.
Uf. Aksesuarları nereden arıyoruz bana göre? Senin kaç tane yakıtın var?
Hı? Bilmiyorum.
Kaç tane yakıtın var?
Yakıtım 3000 mi ne? Şu an
200, 200 tane yakıtım var.
ne yapayım? 100 100 100 100. Bana verdi ki 100 100 100 100 mücevher verdi. O zengin oluyorum oğlum, bana bir sürü para geldi. O roket gidiyor oğlum.
Kanka şu rokete bir bakayım.
Eymen gel gel. Eymen. Hayır.
Aga be Eymen.
3000'lik kanka şu rokete gidelim. Kanka hani o zengin rokete gidelim. Adamın 40 bin tane 40 bini var.
O oyunu bitiriyorlar oğlum zaten 40 binde. 40 binde oyun bitiyor.
Kanka ben 40 bini biriktirdim ki.
Tamam, ben artık binlik şeyler alabilirim.
Biz yazlıkta kanka biz yazlıkta bunu çok oynuyorduk.
Ha. Artık benim daha pro şeylerim var. 1000 TL'lik bir köpeğim var. Hem de 1000 TL'lik bir roketim var.
Ya Emir gel benim yakıtıma bin. Benim bayağı bir yakıtım var.
Tamam. Hem benimkisi de yakıt biriktirir orada.
Kanka petler ya sana yapsın.
Ne?
Ne? Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi uzaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Gaymen'in sesleri.
Bindin mi? Ben biraz aradım.
T-Rex diyor ki Eymen yalan söylüyor. Ama yalan söylemiyor Eymen.
Ne yalan söylemişim.
Bilmiyorum, T-Rex diyor. Koca götlü T-Rex.
Sakın gitme. 3500 tane yakıtım var.
Oha, çok iyi lan. Tam beraber her yer alacağız.
Ama ben bayağı bir şey yapmışım.
Evet.
Yo, şimdiden 1000 dolar kazandım. Kanka ben seni uzaya yolluyorum, hadi bay bay.
Lan gel. Ya Eymen, Eymen gel beraber etkinlik yapacağız.
Yok. Kanka ben ışınlanabilirim.
Tahta rokete bas. Tahta roket.
Geldim. Ben sonra geleceğim.
Ya Eymen.
Bittiğinde beni çağır, ben burada iş yapıyorum. O 4000 kazandım. Kendime daha güzel bir yakıt almayı düşünüyorum.
Hı.
Buradan tüm bilgiler bana geliyor. Ne haber İmircik?
Ne var?
İmircik. Siz bize hiç gelmiyorsunuz. <laughs>
Babam var, o yüzden gelemiyoruz.
Benim de şey var, bizi banlamaz.
Arkada Allah'ımıza geliyoruz Eymen, Allah'ımıza kavuşuyoruz.
Var. Euzu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelen gelsin, tüm oyunu topladı o adam.
İşte gidiyoruz. Hem de Arabistan'a.
Kanka ne Arabistan'ı? Uzaya gidiyoruz, galaksiye gidiyoruz.
Hadi oğlum, çok hızlı geldik ha.
Evren değiştiriyoruz.
Kanka hızlı geldik, hızlı.
Arkadaşlar biz şu anda uzaya gidiyoruz da bir şey olur mu?
Sadece Eymen'e troll takma oyunu gelir.
Arkadaşlar biz dünyadan çıktık.
Evet, artık birazdan galaksiye gidiyoruz. Oğlum bu roket hızlı ha.
Zaten dünyamız da çok büyükmüş.
Ha değil oğlum bu roket. Birazdan galaksiye geleceğiz.
Kanka roketimiz çok hızlı.
Benim beynimin Eymen senin beyninin içine baksana. İçi boş mu?
Ne diyorsun lan?
Benim beynimin içi boş. Ama Roblox karakterinde.
Kanka biliyor musun ben sınavdan 86 ve 75 oldum.
Ha, 75. En düşük kaç?
En düşük 52.
Ağla 56. Lan ben düştüm. Allah senin belanı versin roket. Pis roket.